Merhaba arkadaşlar, Oyun Papazı kanalına hoş geldiniz. Bugün size içerik oluşturucudan öne çıkan videoları göstereceğim. Beyler buradan videoları seçebilirsiniz. Ama en son yükleme iyidir. Bir de beyler buradan zamanı yazabilirsiniz ama videonun sonu yapacağım ben. Orası size kalmış. Buradan güncelleyeceğiz. Tamam. Bakalım olmuş mu? Bir bizim videolara bakalım. Şöyle 12 dakika 6 saniye alalım. Ha beyler bu da böyle çıkıyor.